Refit Korkmaz eğitimleri ikinci modülde ne öğretilir? Bedenlerimizin şifaya vesile olması öğretilir. Hem insanlara, hem hayvan dostlarımıza, hem bitkilere, hem taşa, toprağa, havaya, suya. Peki, onların şifasına vesile olmak nasıl gerçekleşir? Allah'ın yaradanımızın nurunun canlara şifa olarak aktarılması bize bu imkanı sağlar. Bizler hangi can olursa olsun gözümüzü kapatıp onun bedeninde Yaradan'ın nurunu dolaştırdığımızda kişinin şifalandığını görürüz. Sabah onda başlayıp akşam 6'ya kadar devam eden eğitimimizde bu nurun nasıl kullanıldığını öğretiriz. Ve aynı zamanda bedenlerimizin tam teşekküllü bir laboratuvar olduğunu, bedenlerimizin bir ultrason cihazı olduğunu, bir MR cihazı olduğunu, bir mamografi cihazı olduğunu, bir tomografi cihazı olduğunu göreceksiniz hem de dört boyutlu çekimler yapan tıbbi tahlil laboratuvarı ve doğduğunuz günden bugüne kadar ki bedenimizin her hücresinin o zamana ait bilgilerini dört boyutla veren tam teşekküllü tıbbi tahlil laboratuvarı olduğunuzu Rekit korkma eğitimlerinin ikinci modülünde öğrenirsiniz. Kişilere hiç dokunmadan onların bedenlerinden ameliyatta kemik alınmışsa kemiklerinin oluşumuna vesile olursunuz. Kulak zarları yırtıksa şu hızda kulak zarlarının oluşumuna vesile olursunuz. Ve onlar dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar hiç fark etmez onları görmenize, sesini duymanıza dahi gerek yok. Ve hatta Mars'taki bir astronot düşüp Allah korusun belini kırdıysa buradan gözünüzü kapatarak onun belini düzeltirsiniz. Onun şifasına vesile olursunuz. Rafik Korkmaz eğitimleri ikinci modülde bedenlerimize şifaya vesile olmayı öğretiyoruz.